Eğer bir ormanın insanları sessizce yuttuğunu söylesem ve bilimin bile bu kayıpları açıklayamadığını, peki ya siz? Bir adım atmaya cesaret eder miydiniz? Burada insanlar iz bırakmadan kayboluyor. Ses yok, mücadele yok. Sanki bu dünya onları istemiyor. Amerika'nın Vermont eyaletindeki Glastonbury Dağı, yüzyıllardır insanların uzak durmayı tercih ettiği bir yer. Rüzgarın garip sesler çıkardığı, pusulaların doğruyu göstermediği, burada bulunanların farklı hislere kapıldığı, hayvanların bile yaklaşmadığı bir bölge. Bilim insanları bu bölgeyi anormal manyetik bozukluk alanı olarak tanımlasa da, yaşananlardan sonra yerel halkın kullandığı tek bir isim var: Bennington Üçgeni. bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz elli arasında birkaç yıl arayla, beş insan hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Tek bir ayak izi, bir kumaş parçası, bir görgü tanığı, bir çığlık bile yok. Sanki bir şey onları sessizce aldı ve geriye sadece derin bir boşluk bıraktı. Glastonbury Dağı, Kuzey Amerika'daki en tuhaf, jeomanyetik bölgelerden biridir. Burada pusulalar on ila yirmi derece arasında sapabilir. Radyo sinyalleri bozulur. Küresel konumlama cihazları tamamen çalışmaz haldedir. Bilim insanları bunun metamorfik kaya katmanlarının içindeki metal yoğunluklarından kaynaklandığını söylüyor. Ancak açıklanamayan bir şey daha var. Bazı bölgelerde ses dalgaları anormal şekilde soğuruluyor. Yani bağırdığınızda sesiniz birkaç metre sonra yok oluyor. Sanki orman sesleri içine çekiyor. Dağda yapılan son yirmi yıl içindeki bilimsel ekspedisyonlarda üç kritik anomali belgelendi. Birincisi elektromanyetik dalga çöküşü. Bazı noktalarda elektronik cihazlar tamamen kapanıyor, İşlevsizleşiyor ve kullanılamaz hale geliyor. İkincisi düşük frekanslı doğal yer altı uğultuları. Dyatlov videomuzda bahsettiğimiz infrases benzeri bir etki yaratıyor. Ancak bu düşük frekanslı sesleri rüzgar değil yeraltı manyetizmasından kaynaklı titreşimler oluşturuyor. Fakat etkileri hemen hemen infrasesle aynı. Yani insanda panik, huzursuzluk ve kaygı yaratan sesler. Ve üçüncüsü manyetik sis bölgeleri. Bilimsel adıyla paramanyetik yoğunlaşma. Sis, pusulayı bozacak kadar yüklü hale gelebiliyor. Ve bu üç anomalinin bir araya gelmesi insan üzerinde ölümcül bir sonuç doğuruyor. Bu anomaliler, insanların yön duygusunu yok ediyor. Korku ve panik tepkisini tetikliyor. Daha da yoğunlaştığında ise bilinç kaybına neden oluyordu. Bu da bölgenin neden bu kadar tehlikeli olduğuna dair bilimsel bir temel sunuyor. Ama tüm kayıpları açıklamaya yetmiyor.
Tarih on iki Kasım bin dokuz yüz kırk beş. Deneyimli avcı Maddie Rivers, dört kişilik bir avcı gruba liderlik ediyordu. Yaşlı olmasına rağmen bölgeyi herkesten çok iyi biliyordu. Dönüş yolunda grup ile arasını birkaç dakika yürüme mesafesi kadar açtı ve Rivers'ı bir daha gören olmadı. Arama ekipleri onlarca kilometrelik alanı taradı. Arama esnasında elektronik cihazlar aniden bozuldu. Radyo bağlantıları sürekli kesildi. Köpekler kokuyu birkaç metreden sonra kaybetti. Rivers için tek olası açıklama, onu bir şeyin bu dünyadan iz bırakmadan çekip almasıydı. Bu olaydan yaklaşık bir yıl sonra bir Aralık bin dokuz yüz kırk altıda on sekiz yaşındaki öğrenci Paula Welden, parlak kırmızı montuyla Long Trail patikasında yürüyüşe çıktı. Onu gören son kişiler, genç kızın patikanın kıvrımına doğru yürüdüğünü söyledi. Sonra, sonrası hiçbir şey. Ne bir iz ne görgü tanığı. Arama ekipleri bu kez binin üzerinde gönüllüyle çalıştı. Yabancı iz sürme köpekleri getirildi. Köpekler Paula'nın kokusunu aldı. Ancak koku, bir noktaya gelince aniden kesildi. Sorun köpeklerde değildi. Bilimsel olarak bu yalnızca iki şeyle açıklanabilirdi. bir. Ani manyetik sis, koku parçacıklarını dağıtmış olabilir. Bunun sonucunda da köpekler kokuyu alamamış olabilirdi. iki. Yön bozukluğu, Paula'nın keskin bir vadiye düşmesine neden olmuş olabilirdi. Ama vadi yoktu. Ve hiçbir düşme izi bulunamadı. Sanki Paula havaya karışmış gibiydi. Bu olaydan yaklaşık üç yıl sonra, bin dokuz yüz kırk dokuzda emekli asker James Tedford, Bennington'dan Saint Albans'a giden otobüste yolculuk ederken ortadan kayboldu. Tanıklara göre adam son durağa kadar koltuğundaydı. Ama varış noktasında adamın oturduğu koltuk boştu. Garip olan ise eşyaları düzenli şekilde yerinde duruyordu. Konu ile alakalı bilimsel bir açıklama yok. Tek mantıklı ihtimal, Tedford'un otobüs durduğunda otobüsten inmesiydi. Ancak Tedford'un otobüsten indiğini gören olmadı. Üstelik otobüs, Bennington üçgeninin tam kalbinden geçiyordu. Bu bir tesadüf müydü? Yine olayın üzerinden bir yıla yakın bir zaman geçmesinin ardından, bin dokuz yüz ellide sekiz yaşındaki Paul Jepson, ailesinin çiftliğinde oynarken kayboldu. Annesi onu sadece birkaç dakika gözünün önünden ayırdı. Ve çocuk tam anlamıyla yok oldu. Buradaki en korkutucu detay, Isı kameralarıyla yapılan aramalarda hiçbir vücut ısısı izi bulunamadı. Normalde bir insan kaybolduğunda termal izler saatlerce kaybolmaz. Ama Paul'un izi sıfırdı.
Profesyonel bir dağcı olan elli üç yaşındaki Frida Langer, Long Trail patikasında bir yürüyüşe çıktı. Yaklaşık bir kilometre yürüdükten sonra nehrin kenarında ayağa kayan Langer, ıslandığı için kıyafetlerini değiştirmek üzere yürüyüşe beraber çıktığı kuzeninin yanından ayrılarak kampa dönmek istedi. Ve bir daha asla geri dönmedi. Frida Langer, üç kaybın ardından cesedi bulunan tek kişiydi. Langer'ın cesedi kayboluşunun ardından yaklaşık altı ay sonra bulundu. Ancak cesedin bulunması ortaya yeni gizemler çıkardı. Ceset, aylar boyunca aranan bir bölgenin tam ortasında, herkesin yüzlerce kez geçtiği bir yerde bulundu. Yani ceset sonradan oraya konmuş gibiydi. Patologlar yaşlı kadının ölüm nedenini belirleyemedi. Yumuşak dokular neredeyse tamamen yok olmuştu. Ancak hayvan saldırısı veya diş izi yoktu. Sanki vücudu hızlandırılmış bir çürümeye maruz kalmış gibiydi. Günümüzde bazı jeologlar, Bennington üçgeninde bir tür doğal elektromanyetik kapan olduğunu düşünüyor. Bu kapanın özelliği ise, yüksek metal içerikli kayalar manyetik alanı bozuyor. Ani yoğun sis yön duygusunu yok ediyor. Yer altı boşlukları sesleri soğuruyor. Alçak frekanslı titreşimler panik, halüsinasyon, kaygı bozukluğu ve zaman algısı bozukluğuna yol açıyor. Yani bütün duyularınızı kaybetmiş gibi oluyorsunuz. Bu teoriler, insanların nasıl yollarını kaybettiğini açıklasa da, hiçbir iz bırakmadan fiziken ortadan kaybolmalarını açıklayamıyorlar. Bazı fizikçiler, bu tür bölgelerde geçici uzay zaman bozulmaları olabileceğini düşünüyor. Bu teoriye göre, eğer elektromanyetik alan belirli bir yoğunluğa ulaşırsa, zamanın akışı ve fiziksel sınırlar kısa süreli olarak bozulabilir. Bu durumda bir insan, saniyeler içinde bizim boyutumuzdan başka bir boyuta kayabilir. Bu elbette kanıtlanmış bir teori değil. Ama Bennington üçgeni, bilimin açıklamakta zorlandığı bu anomalilere çok uygun koşullar sunuyor. Dağa çıkan bazı yürüyüşçüler şunları rapor etti. Sürekli takip ediliyormuş hissi. Aniden gelen kulak çınlaması ve baş dönmesi. Aynı yerde döndüklerini fark etmeleri. Sis içinde beliren uzun gölgeler. Ve kaydedilemeyen ama kulakla duyulan fısıltılar. Bilim, bu fenomenlerin tamamını açıklayamıyor. Bennington üçgeni, doğal bir tehlike alanı mı? Yoksa insanların algılayamadığı bir şey mi var? Bilimin gösterebildiği tek şey şu. Bu bölge, dünyanın en karmaşık elektromanyetik sisteminden birine sahip. Ama kayıpların tamamı bu teorilerin ötesinde. Bugün bile Glastonbury Dağı'nın derinliklerinde yürüyen herkes aynı soruyu soruyor. Ya burası sadece bir orman değilse? Ya bu yer gerçekten sınırların inceldiği bir kapıysa? Cevap hala yok. Ve belki de hiçbir zaman bulunamayacak. Burası Bennington Üçgeni. Ve bu hikaye, bilimin bile açıklayamadığı kayboluşların hikayesi olarak tarihe geçti.
Daha fazla çözülememiş sır ve gizemi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.